Özen TV'den merhaba. Şimdi Nexx X.vilitur çene açılır motosiklet kaskı tanıtımıyla beraberiz. Kask dik oturuş pozisyonlarındaki touring, enduro ve yatay oturuş pozisyonlarındaki sport touring tarzı motosiklet kullanıcıları için rüzgar testi tünelinde özel olarak geliştirilmiş aerodinamik bir yapıya sahip. Kask çene açılır bir model ve kaskın ön tarafındaki mandal sayesinde çene bölgesini kolay bir şekilde açabilirsiniz. Yine ön taraftaki kilit mekanizmalarında paslanmaz çelikten 360 dereceli özel bir kilit mekanizması kullanılmış ve ön taraftaki hareketli çene kısmının iç taraflarına lastik conta entegre edilmiş. Bu sayede çene kısmı oldukça sağlam bir şekilde kapanarak kask daha konforlu bir hale getirilmiş. Kaskın dış kabuğunda Nexx tarafından X-Matrix adı verilen çok kompozitli özel bir dış kabuk kullanılmış. Bu kabuk yapısında aramid, kevlar, karbon, 3D organik fiber, güçlendirilmiş karbon ve çok yönlü fiberglass katmanlardan oluşuyor. Kaskın 3 farklı kabuk yapısı bulunuyor. X small small bir kabuk, medium large bir kabuk, X large'dan 3X large'a kadar da farklı bir kabuk kullanıyor ve bu sayede kafanıza uygun, bedeninize uygun kabuğu kullandığınız için kask hem daha iyi kafanızı sarıyor hem de uzun süre esnemeden daha rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Nexx X.vilitur hem DOT hem de EC2205 güvenlik sertifikalarına sahip bir model. Kaskın hemen arka tarafında bulunduğu ülkede geçerli olan güvenlik sertifika etiketine ulaşabilirsiniz. Bu modelin en önemli özelliklerinden bir tanesi hem Jet J hem de Full Face P sertifikasına aynı anda sahip olması ve bu sayede hareket halindeyken isterseniz çene açık, isterseniz de kapalı bir şekilde güvenli olarak kullanım sağlayabilirsiniz. Kaskın havalandırmalarında ön tarafta iki tane havalandırma girişi, arka tarafta ise iki tane havalandırma çıkışı bulunuyor. Kaskın vizöründe 2,5 mm kalınlığında ultraviyole filtreli ve 5 kademeli olarak açılıp kapanabilen özel bir vizör kullanılmış. Vizörün ön tarafında bir kilit tırnağı bulunuyor ve en alt kademedeyken vizör kilitlenerek rüzgar anında açılmaması sağlanıyor. Yine vizörü istediğiniz takdirde araçsız olarak yan taraftaki mandallar sayesinde kask üzerinden kolay bir şekilde sökebilirsiniz. Yine kaskın üzerinde bir güneş vizörü entegrasyonu var ve yan taraftaki mandal sayesinde güneş vizörünü kolay bir şekilde açıp kapatabilirsiniz. Kaskın iç kısmına geldiğimizde ise kaskın alt tarafında oldukça kalın şekilde boyun altı rüzgar perdesi ve çene altı rüzgar perdesi kullanılmış. Bu sayede kask boyun bölgenizi iyice kavrayarak bu bölgeden içeriye girebilecek rüzgar ve ses seviyesi minimuma düşürülmüş. Yine alt tarafta oldukça kolay kapanabilen ve oldukça güçlü Alüminyum takviyeli paslanmaz çelikten yapılmış özel bir çene altı bağlantı mekanizması kullanılmış. İç pedler tamamen anti alerjenik ve sökülüp yıkanabilir özellikte. Bu da kaskın iç hijyeni açısından oldukça önemli bir durum. Bluetooth ve interkom kullanıcıları için iç tarafında kulaklık yuvaları hazır olarak açılmış durumda ve yine isteyen kişiler için kaskın yüzeyinde herhangi bir çıkıntı olmadan özel olarak içine entegre edilen bir sistemle geliştirilmiş. İsteyen kişiler kendi interkomunu kask üzerine takarak kullanabilir. İsteyen kişiler de Nexx'in özel olarak kask için geliştirdiği Nexx XCOM 2 cihazını kask içerisine entegre ederek rahat bir şekilde kullanım sağlayabilirler. Kaskın kutu içerisinden kameraların takılabilmesi için düz yüzeye sahip iki tane ayak çıkıyor. Bu sayede kask kameranızı ister kaskın yanına ister kaskın üst kısmına rahat bir şekilde entegre edebilirsiniz. Yine kutu içerisinden kaskı kafaya taktıktan sonra kafa yapınıza göre kaskın içerisinde oluşabilecek boşluk kısımları doldurabilmek için ergonomik ped destekleri, pinlock ve taşıma kılıfı da çıkmaktadır. Kaskın farklı renk seçeneklerine motosiklet aksesuar mağazalarından ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve diğer tanıtım videolarımızı izlemeyi unutmayın.